Duru, Duru yumuşak başla Duru.
Aynı anda değil, handikaplı çıkacaklar.
Sakin.
Tamam, tuttun, başlattın mı?
Silahın ucunu unutma.
Hadi aferin, koş şimdi. Koş Duru.
Aferin.
Hadi kızım.
Hadi Yağmur yürü. Heh, yürü yürü. Aferin Neva.
Ela sakin. Ela arpacık. Fırla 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 fırla. Fırla Ela fırla. Daha hızlı aç bacaklarını, aç bacaklarını. Haydi Ela hızlı.
Tempo Rana, tempo.
Hadi hadi çık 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 çık. Haydi Ela.
Buradan oraya ses gitmez.
Ama ihtimali yok. Şu bloklardakiler bile
Evet. Duru ilk seride ilk sırada başladı. Ve <laughs> atışı iyi bir atışla birinci başladı. Bakalım ilk sekiz yüzü dönüyor şu an. Evet, göründü Duru. Önde gidiyor. Arkasında yaklaşık on beş metre var.
Haydi Ela! Ela git! Ela geç! Ela! Geçersin bas!
Duru! Koş Duru!
Bas kızım! Aç bacaklarını Ela!
Duru koş Duru!
Haydi Ela kol çek kızım, kol çek!
Aferin Yağmur.
Ela geçiliyorsun!
İyisin.
Ne yapıyorsun?
İyisin. Aferin
Duru kaldır kafanı!
Ela!
Neva.
Bas Ela!
Aferin Yağmur.
Duru, Duru kaldır kafanı!
Çok iyi.
Ya şimdi hızlan ya da kabul et. Şimdi hızlanmak zorundasın. Açsana şu bacaklarını. Küçücük bacak atıyorsun ya.
Aferin Duru!
Aç!
Aferin Rana. Tempoyu bozma.
Ela! Bas Ela bas! Aç! Bacaklarını aç!
Aynı tempo.
Ela hızlı! Aç bacaklarını hızlı!
Hadi Duru! Duru koş!
Ela! Hızlı! Aç bacaklarını Ela! Kol çek!
First.
Ela arayı kapatman lazım. Şimdi aç şu bacaklarını.
Hadi Duru!
Bas Ela!
Aferin Yağmur.
Geçersin bas!
Evet, maalesef şu an Duru ikinci sıraya
Hadi kızıma.
Ya
düştü.
Yağmur.
zorlasana kendini! Zorla! Ela! Ela! Basarsan Geçersin. Aç bacağını.
Hadi Duru. Duru koş.
Aferin Yağmur. Bravo.
Ela'cığım atışa hızlı gir bebeğim. Hızlı gir.
Duru yapış Duru. Duru yapış Duru.
Kol çek, kol çek. Kollarını kullan, aç bacağını. Bacaklarını. Haydi.
Evet.
Aç şu bacaklarını.
Kaldır kafanı, kaldır kafanı.
Al, derin derin.
Evet, şimdi nefes kontrolüne başla. Yumuşa biraz.
Çek, çek, çek.
Evet, yumuşa. Sakin, dikkatli atış.
Aç, ölü gibi koşuyorsun.
Evet Neva sakin, sakin gir. İlk atışa dikkat et.
Duru, görerek Duru. Acele etme Duru. Evet, acele etme.
Haydi kızım. Aferin.
Duru acele etme. Aferin, koş şimdi. Bas, yakala öndekini, yakala. Çabuk.
Bitiriş. Bastın bastın şu an. Şu an bastın.
Duru koş Duru.
Fırla.
Ela. Ela geç sarıya geç. Hızlı Ela.
Fulya sakin kolları.
İnşallah geçmezler şimdi.
Bravo Sude, fırla.
Aferin. Çok güzel.
Yunus, yüzdün mü?
Harikasın. Aferin. Aferin. Fırla, Fırla.
Olmadı mı?
Hadi.
Olmadı mı? İzin vermediler mi? Allah belanı.
İkinci de vuramadı. Yani atamadı. İlk yani ilk, ilk ikide ilk üç taneyi vuramadı. Eğer sonunda iyi, iyi yüklenirse koşuculuğunu göreceğiz bakayım. Çok bir mesafe yok ki. Birinciyle arada bir yüz metre falandır. sekiz yüz yedi yüz metre. İki geliyor.
Geçmişler be. Evet. Duru şu an üçüncü sırada. Bu sırayı korursa ilk üçe giriyor. Evet. Hadi Duru!
Haydi haydi.
Duru koş Duru!
Yağmur düşürme.
Haydi, aç bacağını.
Düşürme Yağmur. Aferin.
Ela'cığım bacağını aç.
Duru koş Duru!
Hızlı koş biraz ya. Hızlı bitiriş yap. Bitiyor artık. Bitiyor. Bitiyor.
Duru yakala önü ön grubu yakala!
Şuna.
Koş!
Yapış. Son, son, son. Aferin. Aferin. Yapış ona.
Hadi Duru!
Bitirişe başla artık.
Bitti mi açma gelme?
Bas Ela.
Hızlan. Hadi kızım bitiyor. Arkanda bas.
Hadi Yağmur.
Duru koş Duru.
Rana iki yüz yapıyorsun.
Çek, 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 çek. Aferin. Yapış, yapış, yapış.
Hadi Ela. Haydi.
Duru koş.
Haydi kızım bas bas bitiyor. Bas buraya. Ela diğer seriyi düşün, bas buraya.
Çek, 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 çek.
Bas buraya. Bitti artık. Bitiriş yap. Bitiriş Ela. Bitiriş yap.
Aferin Yağmur.
Yetiş.
Aferin. Son, son. Yapış ona.
Ela bitiriş.
Gel, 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 gel.
Bitiriş.
Çek, çek.
Bitiriş Ela.
Aferin.
Ela bas geliyor.
Yağmur attın. Ha?
Ela bas.
Aferin. Çek, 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 çek.
Hadi Duru.
Aferin.
Hadi Duru koş.
Aferin Yağmur. Gel, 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 gel.
Koş koş. Aferin sana. Hadi hocam işi.
Aferin Yağmur. Bit, bit, bit. Yağmur yükle, Yağmur, Yağmur, Yağmur.
Hadi Duru.
Gel.
Bas.
Gel, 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 gel.
Bas.
Aferin.
Duru derece derece koş.
Koş koş.
Derece.
Aferin Yağmur.
Bas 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 bas. Bitti.
Hadi hadi hadi.
Hadi hadi hadi.
Koş biraz daha.
Rana yetiş.
Evet bravo. Hadi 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 bitti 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 bitti. Aferin kızıma be.
Rana bak.
Bravo. Duru üçüncü. <laughs>
Rana bastır.
Yatma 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 yatma. Aferin aferin, kalk hemen kalk kızım.
Aferin.
Hadi bakalım.
Kaç bitirdi hocam?
Üçüncü üçüncü. Evet evet. Aferin.
Hadi biraz yürü.
Hadi.
Helal olsun be kızım. Koşamayan Duru.
Aferin. <laughs> Şş, hadi. Aferin kızım. Hadi hadi biraz yürümen lazım Duru. Biraz yürümen lazım. Hadi. Aferin. Haydi tebrikler. Yayınımızı sonlandırıyoruz.